Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Yengeç ve yükselen yengeçler için Mayıs ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirler. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher alt tire Tarot Dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok sayfasından Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yengeç burcu bu Mayıs'ın son on beş gününde yolculuklar, özellikle iş ve kariyer anlamındaki bekledikleri yolculukları yapacak gözüküyorlar. Beklenen yerden gelecek olan kısmet sıkıntısını biraz olsun hafifletecek ama özellikle Mayıs'ın son günlerinde e, yeniden bir balığın gelmesi onun tamamıyla rahatlamasına vesile olacak gözüküyor. İş konusunda bir yere iki kişi gitmek durumunda kalacaksınız. Bu görüşmede karşıdaki kişiniz sizi rakip olarak gördüğünü fark edeceksiniz. Bir taraftan kıskançlık konusu gündeminize gelecek. Normalde siz onu rakip olarak görmüyorsunuz, destekçiniz olarak görüyorsunuz ama o kendisini rakip olduğunu hissettirecek size. Yine uzun bir yolculuk var ve bu yolculukta istemediğiniz halde gittiğiniz bir süreç var. Fakat gittiğinizde de memnun olacaksınız. O konuda hani kötü değil de aksine iyi sonuçlanacak olarak gözüküyor. İkili bir vakitte e, beklenilen bir kısmetle ilgili engelleme, üç aydan beri engelleme gelmiş. Bu konuyla ilgili artık hukuki sisteme başvuracağınızı gösteren bir durum var. Daha sonrasında bu sizin için hayırlı olacak hukuki sisteme başvurmak, ama siz şu an istemediğiniz bir duruma düşmüş gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Şimdi, e, hayatınızda dönüm noktası olan bir durum var. Bu aralar kazalara açıksınız. E, diz kapaklarınızla özellikle diz kapak, eklem sıvısı, e, bu konuyla ilgili e, sizin sıkıntılı bir süreci atlatma durumunuz var. O yüzden bu dönem özellikle eklemleri kullanırken daha dikkatli, ani hareketler yapmamaya dikkat etmenizde fayda var gözüküyor. Ee, hanenizin içerisine ay doğuyor ve bu ay sizin için ha, e, hayırlı olacak arkadaşlar. Özellikle Mayıs'ın on beşinden sonra zaten Merkür gerilemesinden çıkacağımız için sizin e, para ve kariyer anlamında uzun zamandır beri beklediğiniz sıçramaları yapacaksınız. Bu arada Yengeç burcu için her zaman mantıklı davran derdim ama bugünlerde özellikle duygusal anlamda, hissiyatları anlamında kullandıkları ilk düşünce her neyse onu e, takip etmelerinde fayda var. Onu da bir dipnot olarak geçeyim arkadaşlar. Şimdi Yakın çevrenizde üç kişiyle oturmuş bir masada konuşma yapıyorsunuz, bir proje geliştirmeye çalışıyorsunuz. Bu konunun biraz daha beklemesi gerekiyor arkadaşlar. Şöyle Temmuz ayını görmesi gerekiyor. Çünkü burada her ne kadar sizin evet üçünüz de iyi niyetli olsanız da şöyle bir durum var. Burada zamanlama olarak üçünüzün kadersel zamanlaması bu değil. Temmuz ayı sizin için daha olumlu olacaktır. Temmuz ayında yeni bir girişime başlamanız daha olumsu, size daha güzel gelir kaynaklarını da sağlar gözüküyor. Aile bağları ile ilgili bazı sıkıntılar var. Daha öncesinde buna benzer bir süreci yeni atlatmışsınız. altı ay kadar olmuş. Şimdi tekrardan aynı süreç mi başlıyor diye e, serzenişte bulunabilirsiniz. Çünkü özellikle geçmişte kazanılmış olan ya da olan bir mirasın daha paylaşılmaması, bu konuyla ilgili insanların bir oturup bir araya gelememesi konusundan dolayı sıkıntı yaşayan bir kişi var. Bu sıkıntı yaşayan kişilerden birisi de siz olacaksınız. Hani siz normalde sesinizi çıkarmıyorsunuz ama e, diğer bir kişinin sesini çıkarması e, yedi vakittir beri, belki yedi ay, belki yedi yıldan beri beklenilen bir mirasın artık paylaşılma zamanı. E, birazcık dedikodusu olacak ama çok da büyümeyecek. Çünkü herkes bu mirasın paylaşılmasından memnun olacak. E, anlaşarak yapacaksınız gözüküyor. Tabii bu miras paylaşıldı, konu bitti mi? Hayır. Aksine arkasından herkes ya benim hakkım daha azdı, çoktu tartışmasını yaşayacaksınız. Yani kimse e, benim zaten belli bir varlığım var, buna ihtiyacım yok demeyecek burada. Aksine bu tür varlıkları olan kişilerin daha açgözlü olduklarını göreceksiniz. Hani siz e, yengeç burçları bazı şeyleri zaten duygusal anlamda yıprandıkları bir dönemden çıktığı için E, akrabanın e, açgözlüsüyle bu dönem daha da uğraşılmayacağını anlayacağı bir süreç var. Yine de buradan gelecek olan bir balığın kısmetin size ev veya mülk alımı ile ilgili fırsat vermesi bu konuda alacağınız bir anahtarı işaret ediyor. İki ayrı yerden beklenilen haberler var. Bunun bir tanesi olumsuz olacak çünkü e, şu an o konuya sıcak bakmıyoruz, projelerimiz arasında değil deyip rafa kaldırılması durumu var. Ve siz bununla en azından bir ay daha beklemek durumunda kalacaksınız tekrar talep edebilmek için. İkincisi e, burada e, sizin arkadaş çevrenizden gelecek olan bir teklif size iş ve kariyer anlamında iki tane fırsatı önünüze getirecek. Şimdi burada büyük bir at var ve sırtındaki yeleler dahi ortaya çıkmış. Şöyle bir durum var. Burada e, bu sizin niyet ettiğiniz, e, çok istediğiniz dileğinizin olması, muradınıza ermeniz olarak söylenilen e, faldaki şeyin Üç ayrı kısmeti aynı anda getireceğini de işaret ediyor. Tabii şu var, siz bunu ilk başta kabullenmekte biraz zorlanacaksınız. Çünkü ya bu kadar zamandan sonra bekledim bekledim olmayacağına ikna olduğum an mı gerçekleşiyor? Evet, tam da böyle bir zamanda gerçekleşecek. Çünkü bunun ağzında devlet kapısında bir haber var. Bu haber e, normal küçük haberleri içermiyor. Yani sizin için memurluk veya şey değil. Daha büyük bir şeyi ifade ediyor arkadaşlar. Belki de hayatınızın dönüm noktasını içeren bir olayı gerçekleşmesini ifade ediyor. Ve sizin bu oradaki e, niyet ettiğiniz her neyse, muradınız her neyse, belki de ilk defa siyasete girmekten bahsedeceksiniz veya ilk defa devlet kapısının yüksek bir yerinde yönetici olmaktan bahsedeceksiniz. E, veya devlette bir ihaleye gireceksiniz. Bunlarla ilgili ferahlığa çıkmış olacaksınız ve istediğinize kavuşmuş olacaksınız, onu da söyleyeyim. Yurt dışına gitme konusunda fikirleriniz var ama bu taşınma sizin gözünüzü korkutmaya başlıyor gözüküyor. E, bu süreci atlatabilmek için daha doğrusu kısa bir seyahat yapıp sonrasında karar vermeye e, niyet edeceksiniz artık. İlk önce orada yapıp yapamayacağınızı düşüneceksiniz. Aslında yaparsınız ama duygusal olarak buradaki bağlarınız çok kuvvetli olduğu için burayı bırakmak istemeyeceksiniz. O yüzden bu taşınmayı e, geçici süreliğine yapıp tekrar dönüş olarak kullanma durumunuz var gözüküyor. Evet, yengeç ve yükselen yengeçler için hanelerinin içerisinde üç tane sıkıntı, iki tanesi özellikle nazara gelmeniz anlamına geliyor. Burada delik deşik olan kahveler var. Çünkü büyük bir malın, mülkün veya kısmetin gelmesi veya biraz önceki fincandaki o atın gerçekleşmesi hem aileyi hem arkadaş çevrenizde sizin direktmen nazara gelmenize sebep olacak. Ve öyle bir şey ki sanki birilerinin malını mülkünü almışsınız gibi, ya bu benim olamadı da senin nasıl oldu tarzındaki konuşmaları çok net söyleyecekler artık. Bazen hani insanlar yine de arkamdan konuşsalardı daha iyiydi diyeceğiniz bir durum var burada gerçekten. Çünkü yüzünüze karşı söylenmesi çok daha ağrınıza gidecek, yani zorunuza gidecek olarak gözüküyor. Büyük bir kuleyle ilgili bir işiniz var ve burada no- nokta koyacağınız bir iş, belki de hayalinizdeki işi böyle büyük kuleli bir yerde yaşa- yapıp e, iş bağlantısı kuracaksınız. Üç ayrı yerden gelecek olan kısmeti tek bir noktada birleştirip bir yatırım yapma durumunuz var. Geçmişe bir sünger çekiyorsunuz ama siz bu süngeri çekseniz de ailedeki diğer kişiler size hatırlatmakla görevliymiş gibi davranacaklar. Ama çok önemsemeyeceksiniz. E, yurt dışından üç tane iş teklifi gelme durumu var size. Bu iş teklifleri konusunda e, Başlangıçta sıcak bakacaksınız ama sonrasında vazgeçeceksiniz. Anahtarınız var arkadaşlar. Bu anahtar sizin büyük bir e, yapmak istediğiniz bir şeyin aynı zamanda kalbinizin de anahtarı olduğunu gösteriyor. Şöyle baktığınızda kalp de var burada çünkü ucunda. Çok severek, çok isteyerek yapmak istediğiniz bir şeyi veya almak istediğiniz bir yeri alacağınızı gösteriyor. Yani bu dönem hani ben size hissiyatlarınıza güvenin diyorum ya, işte bunun ekmeğini yiyeceksiniz. Çünkü kalbinizin ekmeği size tam da bu zamanda verilecek. Mayıs'ın son on günü özellikle sizin için kısmet kapılarının sonuna kadar açılmasını ifade ediyor. Her ne kadar e, şu da var bakın. Özellikle yükselen yengeçler için bu süreç daha hızlı akacak, onu biliyorum ama şöyle de bir durum var. Buradaki bir telefon görüşmesi iki uçlu e, sıkıntının e, çözüm noktasını bulmanız gerektiğini de gösteriyor. E, normal yani güneşi yengeç burcunda olan kişiler içinse e, yükselen burçlarını dinlemenizi tavsiye ederim. Çünkü oradakilere göre biraz daha ağırlık kazanacak yaşayacaklarınız veya olaylara vereceğiniz tepkiler anlamında. Şimdi e, hiç mi kötü bir şey yok diyebilirsiniz. Bakın burası aile konusunda sınav verdiriyor size. Yani evet, sizin iş ve kariyer anlamında yükselişiniz, istediklerinize kavuşmanız var ama aileden kopuş, hani ben bugüne kadar bunları gerçekten beni seviyor, e, düşünüyor diye biliyordum. Asıl düşmanım ailemmiş kelimesini de kullanacağınız bir süreçtesiniz. O yüzden e, bazı kırılganlıklar bazı yerden fırsat verirken bazı yerden de götürüyor. Aynı ilişkiler anlamında. Siz bu dönemi kariyerinize odaklı bir vaziyette kapattığınız ya da düşündüğünüz için bu dönem kariyer konusunda ilerleyeceksiniz. Ama özel hayatınızda bir düzenlemeye gitmeniz gerekiyor. Kendi anne babanız dahi olmuş olsa aranızda e, her şeyi konuşmamak, belki de aranızda bir mesafe bırakmak en iyisi olacaktır. Daha büyük yaralar almamak için. Evet, yengeç ve yükselen yengeçler için Mayıs ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.